Kendi branşımda çalışmaktan memnun muyum Amerika'da? Bundan bahsedelim. Türkiye'de de uzun yıllar yaptığım gibi Amerika'da radyasyon onkolojisi ayaktan kliniğinde çalışıyorum. Amerika'da yaklaşık sekiz yıldır aynı alanda çalışıyorum. Türkiye'de de gelmeden önce bir yedi sekiz yıl civarında yine aynı alanda çalışmıştım. Bu alanın avantajları ne? Yani hafta içi çalışma saatleri çok düzenli bir alan. Yani sekiz dört buçuk çalışıyorum. Hafta sonları, tatiller vesaireler. Yani poliklinik saatleri, banka saatleri deniyor burada. Bu saatlerde düzenli çalışmak, hani düzenli bir hayat, çocuklar, okul vesaire gibi şeyler için bana daha avantajlı geliyor. Onun dışında kanser hastalarıyla çok yakın ilişki halindeyim. Yani onların eğitimi, sıkıntılarının hafifletilmesi vesaire gibi çok doyum anlamında güzel bir alan. Yani kanser hastalarıyla çalışmayı seviyorum. Bunun dışında dediğim gibi çok stresli bir alan değil. Sürekli değişen bir çalışma ortamı yok. Her şey planlı, programlı, önceden belirlenmiş saatlerde işte hastalar geliyor vesaire. Bazı diğer alanlardaki gibi her an her şey değişiyor gibi bir durum yok. Bu düzenli çalışma ortamı vesaire benim kafa <laughs> sağlığım için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii herkese hitap etmeyebilir. Hareket sevenler vesaire için uygun olmayabilir bu alan. Bu şekilde.